Koronavirüs aşısı yaptırmak orucu bozar mı? Ramazan ayı yaklaşırken bu sorunun yanıtı için gözler Diyanet İşleri Başkanlığı'nın vereceği fetvadaydı. Beklenen açıklama geldi. Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt aşı orucu bozmaz dedi.
Bozulacak mı, bozulmayacak mı? Yani o şekilde bir fetva verirse iyi olur yani.
Diyanet ne derse ona uyarız.
Bir yanda sırası gelen vatandaşlar için aşılama tüm hızıyla devam ediyor. Ama diğer yandan da Ramazan ayı yaklaşıyor. Vatandaşların akıllarındaki soruysa şu: Ramazan ayı boyunca aşılama nasıl olacak?
Aşı olacakları gün belki oruçtan kendilerini muaf tutarlar, daha sonra kaza yaparlar diye düşünüyorum.
Bilim insanları peş peşe görüşlerini ortaya koyarken aşı orucu bozar mı sorusunun yanıtı için gözler Diyanet'e çevrildi.
E, tabii aşı bozar canım.
Yok yok, orucu bozmuyor. Gıda olarak almıyoruz.
Aşı devam etmeli.
Bir gün oruç tutmayacağız, gideceğiz aşımızı vurulacağız. Yapacağımız şey bu.
Beklenen açıklama Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan geldi. Kurul üyesi İdris Bozkurt aşı orucu bozmaz dedi.
Covid on dokuz aşısı da dahil olmak üzere hiçbir aşının içerisinde besleyici, vitamin içerikli, gıda içerikli bir madde bulunmamaktadır. Öyle bir şeyin vücuda zerk edilmesi orucu bozmamaktadır.
Bugüne kadar yapılan aşı sayısı yaklaşık on altı buçuk milyon doza ulaştı. Uzmanlara göre de Ramazan ayı boyunca aşılama hızı yavaşlamamalı.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu konuda desteğine ihtiyacımız var.
Olmamak aptallıktır.
Bekliyoruz tabii, elli sekiz yaşındayım. Bakalım aşı bize sıra gelirse olacağız.
Aşı orucu bozmadığı için kaza ve kefaret de gerekmiyor. Ancak oruç tutarken aşı olmak istemeyenler için sokak kısıtlamasının esnetilmesi ve aşıların iftardan sonra yapılabilmesi önerisi de var.
İftar, imsak arasında aşı ol-, olunabilir ama gün içerisinde olmak isteyenler varsa olabilir, oruca da zarar vermeyecektir bu durum.
Akşam oluruz gideriz de. İnşallah müsaade ederler.